İnsan değişen bir varlıktır. İnsan stabil bir varlık değildir. Ben olsam ne yapardım? Hmm. O yüzden bunları proses yapmadığınız sürece, bunlara dönüp bakmadığınız sürece hep bunlar benim neden başıma geliyor diyeceksiniz. Hep aynı yerden vurulacaksınız. Hep aynı yerden kanayacaksınız. Neler işime yaradı, neleri atmalıyım artık çöpe. Bazılarının hatalarından öğrenmeliyiz. Çünkü bütün hataları kendimiz yapacak vaktimiz yok. Ben nereden geldim, nereye gidiyorum, ne yapmak istiyorum, o hedefime doğru mu gidiyorum, yoksa ben tamamen hedefimden kaydım mı? Herkese Release Your Mind'dan bir kez daha merhaba. Umarım her neredeyseniz, dünyanın neresindeyseniz güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün kendini tanımak, kendini bilmek, insan kendini ne kadar tanıyıp bilebilir, bununla ilgili konuşacağız. Evet, dediğim gibi çok gelen terapi odasında çok duyduğumuz sorulardan bir tanesi de kendimi tanıyabilir miyim? Kendimi tanıyor muyum? Veyahut da ben kendimi çok iyi tanıyorum demesi. Bu cümleleri, yani kendini tanımakla ilgili şeyleri çok fazla duyuyoruz. Peki insan kendini gerçekten tam olarak tanıyabilir mi? Ee, özellikle e, genç hastalarımızdan, genç danışanlarımızdan bunu oldukça fazla duyuyoruz. Mümkün mü? Evet, insan kendini tanıyabilir ama belki kendini tam olarak yüzde yüz tanıması mümkün değildir diyebiliriz insanın. Şimdi bunun sebeplerini birazcık anlatalım, konuşalım, örneklendirelim isterseniz. Öncelikle insanın kendini tanıması, öğrenmesi diğer bütün her şeyde olduğu gibi bir süreçtir ve bir emek gerektirir, zaman gerektirir, çaba harcamak gerektirir. O kadar basit bir şey değildir. İnsan birdenbire kendini tanımaya başlamaz. Tabii ki günlük içerisinde, gün içerisinde yaşadığımız bir takım olaylar, işte çocukluktan itibaren getirdiğimiz bütün deneyimler vesaire bizim kendimizi tanımamızı kolaylaştırır ve biz kendimizi tanıdığımızı zannederiz belli bir yere kadar. Ama bunların bazen de deriz ki kendimi hiç tanımıyormuşum. Çok şaştım kendime. Aa, şaştım kendime. Ben niye böyle yaptım? Ben böyle yapacağımı hiç beklemezdim gibi şeyler söyleriz. Demek ki kendimizi tanımamızda bir takım faktörler ne yapıyor? Önemli roller oynuyor. Nedir bunlar? Öncelikle tabii ki öğrenmeler önemli rol oynuyor. Biz eğer çok kitap okuyan birisiysek, işte çok fazla film seyreden birisiysek, çok fazla insanla görüşen birisiysek e, ne olur? Bu kendimizi de öğrenmemizi arttırır. Ama bunu özellikle gençler için söylüyorum ama şöyle bir durum var. Diyelim ki ben elli yaşındayım. Çok okuyorum, çok geziyorum, işte efendime söyleyeyim, e, çok seviyorum her şeyi. E, ama kendimi belki de çok iyi tanımıyorum e, veyahut da ki kendimle o kadar da bağlantım yok. Neden? Şimdi şöyle bir şey var.
Belki çok okuyabilirim ama belki sürekli polisiye okuyorumdur. Tek çeşitliyimdir. Gidip işte efendim bir de Rus klasiği okumuyorumdur. Gidip bir de işte efendim aşk romanı okumuyorumdur. Bir de işte belgesel e, bir şey okumuyorumdur mesela. Dolayısıyla ne oluyor? Tek yönlü okumuş oluyorum. Başka insanlarla görüşüyorumdur. Ama hep beni bir takım şeylerde zorlayan değil de her zaman bana destek olan, beni arkadan ittiren veya beni yukarıya doğru yükselten kişilerle belki birlikte oluyorumdur. Dolayısıyla ne oldu? Sosyal beş yüz kişiyle görüşüyorum ama hepsi de e, aynı şekilde ilişkilerimin, aynı tarzda ilişkilerimin olduğu insanlar olabilir. Başka çok yer gezi, geziyor olabilirim. Çok gezmeyi seviyor olabilirim. Ama belki her sene aynı yere tatile, her sene aynı ülkeye, dış ülkeye veya aynı bölgeye, dış ülkeye, mesela atıyorum Amerika'ya, Avrupa'ya gidiyor olabilirim. Ne oldu? Benim tabii ki deneyimlerim kısıtlandı, öğrenmelerim kısıtlandı. Belli alanlarda yoğunlaştı diyelim ya da ya da o alanlarda kendimi tanımam, o alanlarla ilgili yorum yapmam veya kendimi hayal etmem daha fazla oldu. Öyle değil mi? Dolayısıyla da ben e, belki işte efendim Vietnam'da nasıl davranacağımı bilemeyebilirim. Veyahut da ki beni her seferinde eleştiren, beni negatif gören ya da beni kıskanan birisiyle e, olduğum zaman belki nasıl davranacağımı bilemem. E, elimi ayağımı nereye koyacağımı, ne konuşacağımı bilemem. Önceden kestiremem. Sonra da gerçekten de terapi odasına gelip aa Canan Hanım çok şaştım kendime, ben de böyleymişim. E, bir anda çıktı ağzımdan, kendime de inanamadım. Ben çok kibar birisiyim, nasıl e, kadına ben sanana dedim gibi <laughs> bir takım şeyler e, görebiliyoruz. Dolayısıyla kendimizi tanımak adına da e, ne yapmamız gerekiyor? Çeşitlendirmemiz gerekiyor bu deneyimlerimizi. Bunun haricinde neler yapmamız gerekiyor? Okumak, öğrenmek, kitaplardan işte kendimizi bir takım şeylerde, e, gördüğümüz, yaşadığımız şeylerde yerine koymak. E, tabii ki bunu da ben olsam ne yapardım? Hmm, acaba işte o o rengi seviyor. Acaba ben rengi hangi rengi seviyorum giymeyi gibi. Kendimizi yerine koyarak çok olabilecek bir şey tabii ki. Ama aynı zamanda da deneyimlemek gerekiyor. Ee, tabii ki mesela e, önemli bir düşünür şöyle demiş. E, bazılarının hatalarından öğrenmeliyiz. Çünkü bütün hataları kendimiz yapacak vaktimiz yok. E, dolayısıyla da burada e, kendimizi biliyoruz derken tabii ki her şeyi gidip deneyimleyip yaşayıp e, tamam ben burada böyle yaptım demek kadar uzun bir ömrümüz yok. Belki bin yıl ömrümüz olsa dünyadaki her şeyi görüp her şeyi yaşayıp her şeyi deneyimleyemeyiz. Belki deneyimlesek gene kendimizi tanıyamayız, değil mi? İnsan çünkü gerçekten sürekli değişen bir varlık. Birazdan ondan da bahsedeceğiz. Dolayısıyla hepsini kendimiz yapacak vaktimiz yok ama ne kadar çeşitlendirirsek o kadar avantajlı hale geliriz. Hep tek yönlüden bakarsak kendimizi çok iyi tanıdığımızı zannedip en ufak bir farklılık yaşadığımızda aa ben hiç de böyle davranacağımı bilmiyordum diyebiliriz. Bir de tabii ki şöyle bir şey var. İnsan değişen bir varlıktır. İnsan stabil bir varlık değildir. Sü- sürekli olarak değişiriz. on yedi yaşında başka birisiydik. yirmi beş yaşında başka birisiydik. elli beş yaşında başka birisi olacağız. Bu da ne yapıyor tabii ki? Bizim kendimizi tanımamızı zorlaştırıyor. Her zaman değiştiğimizin biz farkında olamayabiliyoruz. Eskiden çok sabır gösterdiğimiz şeyler daha fazla yaş aldıkça onlara sabırsız kaldığımızı, öfkelendiğimizi, artık o kadar da kaldıramadığımızı veya istemediğimizi görüyoruz. Mesela işte eskiden hiç küfür etmeyen birisiyken bir anda çok küfür eden birisi olabiliyoruz. Veya eskiden işte her yere koşabilen, işte her şeyi yürüyerek gidip gelebilen birisiysek sonra öyle yapmayı sevmeyen birisi haline dönüşebiliyoruz bir takım fiziksel durumlarımızdan dolayı. Bu da insanın kendisini tanımasını zorlaştırıyor. Ne anlamda? Her anlamda. Yani fiziksel kapasite anlamında nelerden hoşlanır, neleri sever değişir. Duygusal anlamda işte önceden romantizm seversiniz de belki yaşlanınca sevmeyebilirsiniz. Yaş aldıkça değişebilir başka. Yani duygu durum anlamında başka, davranış anlamında eskiden davrandığımız şekilde şimdi davranmıyor olabiliriz. Davranışlarımız değişebilir. Başka dördüncü bir şekilde düşünce anlamında. Eskiden olan bir takım kalıplaşmış düşüncelerimiz artık bu böyledir, değişmez dediğimiz şeylerimiz de değişebilir. Dolayısıyla insan şimdilik aklıma gelen dört farklı şekilde kendini bilip kendini tanımaya çalışır. Bunun için ömrünü ve beynini tüketir zamanla diyelim. Fakat insan değişen bir varlıktır. Çevresi her şeyi değişir, insan değişir. Sürekli bir devinim vardır. Dolayısıyla evet, İnsanın kendini tanıması uzun ve zorlu bir süreçtir. İnsanların da terapiye geliş amaçlarının en temeli bence, en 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 temeli kendini tanıma arzusu, kendini tanıma isteğidir. O yüzden iyi ki geldiniz, hoş geldiniz diyorum herkese. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bunu yapabilmek, yani gerçekten kendini tanıma anlamında bir adım atmak, bunu aktif olarak yapmak çok önemli bir şey. Bunu tesadüfe bırakmamak. İnsan kendisini ne kadar tanırsa bu hayatta büyük bir ihtimalle o kadar da mutlu oluyor diyebiliriz tabii ki. E neden? Mesela bir problemi olduğu zaman, insan geldiği zaman terapide ne gibi sorular soruyor? Diyor ki ben bunu niye yaptım? Acaba bunun, bu düşüncenin, bu duygunun, bu davranışın kökeni nereden geliyor? Acaba ilk ne zaman ben böyle hissetmeye başladım? Ve ben bunları değiştirmek için neler yapabilirim? Ben bunları değiştirebilecek kapasiteye, güce sahip miyim? Değilsem bir gün sahip olabilir miyim? Sahip olabilmek için neler neler yapabiliriz?
Bakın bir sürü şey var değil mi? Dolayısıyla dediğim gibi her zaman üzerinde durduğum gibi ben de terapiye gidiyorum. Terapiye gitmek kendini tanımanın en önemli parçası. Bu konuda da dediğim gibi bazen ne oluyor? Terapistler bizlere işte bizim on günde yüz günde alacağımız yolu bazen bize bir takım sorular sorarak, bize bir takım şeyler söyleyerek bazen bir günde, bir saatte o yolu aldırabiliyorlar diyebiliriz. Peki kendini tanımak konusunda insan meraklı mıdır? Tabii ki insan çok meraklıdır kendini tanımak konusunda. Ama tabii ki insan ergenlik döneminde, yani ilk gençlik, yetiş, ilk yetişkinlik döneminde en çok meraklıdır. Çünkü burada dediğim gibi kendisini bir yerlere oturtmaya çalışılıyor. O sırada toplumdan, çevreden de ne bekleniyor? İşte bir yerlere, işte hangi okula gideceksin, nasıl bir meslek seçeceksin, işte evlenecek misin, bir kız arkadaşın, erkek arkadaşın var mı gibi ya da nerede oturacaksın, nerede yaşayacaksın gibi çevreden gelen bir takım sorular da kişiyi ne yapar? Buna yönlendirir. Bir yerde de bazen baskılandırır. Tabii aşırı baskılandırdığı zaman e, bu da güzel değil. E, bizde stres yaratabilir. Ama en çok o dönemde bütün alanlarda bize soru geldiği için en çok kendini tanıma ve deneyimleme, değişik şeyler deneyimleme arzusu o yaşta oluyor diyebiliriz. Fakat daha sonra e, gene e, yaşamın diğer alanlarında da olabiliyor. Ne, ne zaman tekrar görüyoruz bunu? Bir de bizim e, bazen e, ne kadar doğru şimdi o terim var mı bilmiyorum ama Türkçe'de işte hani o kırk yaş bunalımı dediğimiz existential crisis e, tekrardan e, yaşadığımız, ben neden bu dünyadayım, e, ne yapmaya geldim, neler yaptım, e, neler yapacağım ve nelere doğru tekrar yoluma devam etmeliyim, neler işime yaradı, neleri atmalıyım artık çöpe ve neleri atmamalıyım muhakemesini, muhasebesini yaptığı dönemde de gelir. Başka ne zaman gelir? İnsan ne zaman başka kendini bilmek, tanımak ister? Gene büyük kayıplarla karşılaştığı zamanlarda insan tekrardan bir oturup bir vefat yaşadığında ya da büyük bir kayıp yaşadığında tekrardan oturup ben nereden geldim, nereye gidiyorum, ne yapmak istiyorum, o hedefime doğru mu gidiyorum, yoksa ben tamamen hedefimden kaydım mı? Ya da e, hepsini de bırakın, acaba bir hedefim var mı sorusuna doğru gider. Peki bir de en son olarak şuna değinmek istiyorum kendini tanımakla ilgili olarak. En önemli kısım ve en çok atlanan kısım belki de. Deneyimlerimizi biriktiriyoruz, öğrenmelerimizi biriktiriyoruz. İşte bir şey seyrediyoruz, bir şey okuyoruz, bir yere gidiyoruz değil mi? Ya da farklı bir insanla tanışıyoruz, farklı bir sohbet yapıyoruz. Farklı şeyler deniyoruz. Peki şunu yapıyor muyuz? Bunları değerlendiriyor muyuz? İşte o gün yatağa yattığımızda akşam onları proses ediyor muyuz beynimizde? Şöyle oldu, ben böyle davrandım. Ben böyle davrandım ama acaba neden davrandım? Şunun için davrandım gibi. Burada şeyden bahsetmiyorum, overthinking'den bahsetmiyorum. Yani sürekli sürekli aynı circle'ın içinde, sistemin içinde dönüp de Sürekli aynı şeylerin sorulmasından bahsetmiyorum tabii ki. Burada bahsettiğim şey bazen çünkü şunu görüyoruz. Yaşamış olmak için yaşamak, yemiş olmak için yemek, okula gitmek için gitmek gibi. Ve bu zaman sanki otomatik pilotta gibi yaşadıklarımız sanki bizim gözümüzün önünden film şeridi gibi geçiyor da sanki biz de böyle uzaktan kumandalı gibi yaşıyor gibi oluyoruz bazen. Hayatın telaşına, temposuna kapılıp anları kaçırabiliyoruz. Özellikle bu mesela şöyle düşünün. O gün çok istediğiniz bir şey yapacaksınız. Sadece o ana o kadar odaklanıyorsunuz ki o ana gelene kadar diğer bütün her şeyi öylesine yaşamış gibi olabiliyorsunuz. Mesela işte çok sevdiğiniz arkadaşlarınızla yemeğe çıkacaksınız akşam ve işte ne giyeceğim, ne takacağım, işte acaba orada olabilecek miyim, park yeri var mı gibi şeyleri o kadar e, yoğunlaştırmışsınız ki kafanızda. Çünkü sizin için önemli ve uzun zamandır belki bekliyorsunuz o buluşmayı. O yüzden o gün bütün gün gidiyor. O gün işte çocuğunuzla ne konuştunuz, işte e, karınızla ne konuştunuz, işte efendim iş yerindeki o partide ne yaptınız, işte e, parti sahibini kutladınız mı, kutlamadınız mı? Bunlar öyle arada gidiyor. Dolayısıyla akşam yatağa yattığımızda ya bugün neler oldu diye küçük de olsa bir proses yapmak, İlla ki akşam yatağa yattığımızda da olması şart değil. Bazen bunu en çok yapılan bir yerde, bakın insanın en çok kendisiyle ilgili değerlendirme yaptığı, proses yaptığı alanlardan birisi de arabanın içi, araba kullanırken. Araba kullanırken de insanlar bir takım şeyleri eğer telefonla konuşmuyorlarsa ve lütfen konuşmayın. Ne yapıyorlar? Kafalarında çok da fazlaca değerlendiriyorlar ve proses yapıyorlar. Neden önemli? Ya ben böyle davrandım. Başka zaman şöyle davranmıştım. Aa bak değişmişim ya da ben niye böyle davrandım acaba bu sefer gibi değerlendirmek gerekiyor. Aynı şey bir kitap için de geçerli. Ben bunu film önerisi yaparken de hep söylüyorum. E, bir film seyrediyorsunuz ama ne anladınız onu tartışıyor musunuz? Siz ne anladınız? Siz neresini beğendiniz? O neresini beğendi? O neden beğendi? Gibi biraz da üzerinde düşünmek lazım. Dolayısıyla yani otuz kitap okuyup üzerinde hiç proses yapmadıysam, üzerinde hiç düşünmediysem yani belki keşke üç kitap okusaydım. Keşke üç kitap okusaydım da üstünde düşünseydim, değil mi? Bazen öyle şeyler vardır. Okursunuz dersiniz ki yani bu benim hiç ilgimi çekmedi ya da bana bir şey kazandırmadı ya da ben bunu biliyordum. Keşke şey yapmasaydım. Tıpkı bazı arkadaşlıklar gibi. Bakarsınız geriye dönüp ne kazanmışım ne kaybetmişim. Hmm, çok da bilemiyorum. Belki de zaman kaybıydı. Belki de keşke daha önce ben bunu durup düşünüp değerlendirseydim. Bir dursaydım yani. Bir şöyle bir durup ben ne yapıyorum deseydim. Arada bunu yapmak lazım. Hatta bunu başka şeylerde de görüyoruz. Çok kendisini değerlendiren, kendisini iyi tanıyan kişilerde de bunu sürekli olarak işte belli zaman aralıklarında kendilerinin bir iki günlüğüne ara verdiğini, işte bunu bazılarının işte ara verip bunu tabii ki tamamen reflect back, yani reflect kendilerine bir reflection yapmak için kendilerine bir bakıp ne yaptım, nereye gidiyorum, işte bu ay başardım mı, istediğim oldu mu ya da işte şurada ne demek istedim gibi baktığını görüyoruz. Veyahut da ki bazı insanların bunu ufak ufak işte yazarak yaptığını görüyoruz. Şimdilerde de benim özellikle gençlere çok tavsiye ettiğim e, kayıt ederek, ses kaydı vesaire, işte bu mesela e, YouTube'daki bu e, bloglar vesaire, e, tıpkı benim de yaptığım gibi e, gördüğümüz şeyler nedir? Bunlar tarihe e, bırakılmış notlar. Hepimiz için öyle değil mi? Bu videoların en önemli özellikleri, benim çektiğim videoların en önemli özellikleri hem burada beni seyredenlere bir şeyler anlatmak, yardım etmek, sorulan sorulara cevap vermek, hem burada ben neler yaptım, neler düşündüm vesaire tarihe bir nedir? Not bırakmak. Burada da böyle düşünmüşüm. Belki on sene sonra bakıp diyeceğim ki, aa burada da böyle düşünmüşüm. Hmm, şurada da şöyle demişim. Aa ben böyle düşünmüş müyüm bak hiç farkında değilim gibi. Dolayısıyla da bir diğer yolu da tabii ki bunu bu şekilde yapmak. Geri dönüp baktığımızda da, kendimizi izlediğimizde de yol almış mıyız, geri mi düşmüşüz, ileride mi kalmışız, bunu yapabiliriz. İnsan kendini bir terapist olmadan tanıyamaz mı? Şimdi hep terapiste git diyorsun diyecekler. Tabii ki insan kendini terapist olmadan da tanıyabilir. Ama bir takım işte tükenmişlik sendromu gibi, depresyon gibi, panik atak gibi bir şeyler de yaşıyorsa bunun üstüne belki insan kendisini tanırken takıldığı büyük engeller olabilir. Öyle değil mi? Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi bir durum söz konusu burada. Dolayısıyla da belki bu konuda gelip bir de insanın kendini, terapinin en önemli faydalarından birisi insanın kendini sesli dinlemesidir. Yani insan, insan aslında anlatırken bizim sorduğumuz sorularda bizim en çok istediğimiz şeylerden birisi kendinizi dinlemeniz. Bakın ne diyorsunuz? Hatta bazen danışana öyle diyorum ben. Bakın ne dediniz? Ne dediğinizin farkında mısınız? Diyor ki e, ne dedim? Şöyle şöyle dediniz diyorum. Aa öyle mi dedim diyor mesela. Neden dediğinizi düşünür müsünüz şimdi biraz diyorum. Biraz biraz düşünün, bekleyelim gibi. E, dolayısıyla e, bize böyle de bir yardımı oluyor. Yoksa tabii ki e, her insan kendini e, kendi kendine de tanıyabilir. Ama tekrar söylüyorum, bütün bu deneyimleri yaşayıp, binlerce yüzlerce deneyim yaşayıp hala kendinden çok uzak olan, kendini tanımayan ya da ne istediğini bilmeyen veya daha pek çok şekillerde kişiler görüyoruz. Neden? Eğer siz sürekli olarak davranış kalıbı olarak belli bir kalıp belirlediyseniz ve onu değiştirmemekte diretiyorsanız o zaman başınıza gelen her olayda maalesef hep aynı yerden vurulacaksınız. Hep aynı yerden kanayacaksınız. O yüzden bunları proses yapmadığınız sürece, bunlara dönüp bakmadığınız sürece hep bunlar benim neden başıma geliyor diyeceksiniz. Ama orada tıkanıp kalacaksınız. İnşallah öyle olmasın tabii ki. Ama çoğunlukla sebebinin bu olduğunu görüyoruz. Hep aynı şekilde davranmak, hep aynı paternleri aramak hem ilişkilerde hem diğer şeylerde ne yapıyor? Bizi bir yuvarlağın içine sokuyor ve sürekli aynı yerde, sürekli tekrar eden bir şekilde dönüp durmamıza sebep oluyor. Bunlardan çıkmak tabii ki mümkün. Eğer sürekli aynı şey benim başıma geliyor, bunlar neden bana oluyor diyorsanız, işte bunun yolu Kendini tanımaya çalışmak, bunu tabii ki dediğim gibi tekrar hep beraber yapmak mümkün. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendini tanımakla ilgili daha spesifik sorularınız varsa onlara da cevap vermek isterim. Hepinize iyi günler diliyorum.